Değerli izleyenler merhaba. Yeni bir yayınla tekrar karşınızdayız. Ee, bugün Ankara çok hareketliydi. Hemen onu değerlendirmek için tekrar sizin karşınıza geçiyoruz. Ahmet, sana da merhaba diyeyim. Merhaba.
Umut.
Bugün Ankara yine hareketliydi. E, malumun ziraat mühendisleri, atanamayan ziraat mühendisleri, yüz kırk bine yakın, belki daha fazla ziraat mühendisi Ankara'da tekrar e, haklarını aradı, haykırdı. Ciddi bir kalabalık vardı. E, onunla ilgili aslında bugün e, tekrar yayına giriyoruz. Bunu konuşacağız, bunu değerlendireceğiz ki misafirlerimiz de olacak. Sen nasıl o görüyorsun seçim saatine girmiş bir Türkiye son bir ay ve atanamayan, e, dirsek çürüten, emek veren, yıllarca okuyan, araştıran, çalışan ve bugünlere kadar gelen yüz kırk binden fazla ziraat mühendisi mezunu var. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani evet, maalesef sadece ziraat mühendislerine değil, Türkiye'deki birçok meslek kodunda e, atanma problemi halen devam ediyor. Yani bunun başında öğretmenler, sağlıkçılar halen devam eden bir konu. E, bazen özellikle seçime doğru bu binerli, yüzerli gibi atama kontenjanları açılıyor ancak bunlar yetersiz. Biraz sonra da zaten e, görüşeceğiz kendileriyle. E, ancak bunlar çok yetersiz oluyor. Özellikle bu alt kontenjanlar çok yetersiz. Atıyorum bin atama ama bu bin atamanın altındaki alt kontenjanlara baktığın zaman e, çok yetersiz atama sayıları var.
Evet.
E, bu da büyük mağduriyetler halen devam ediyor. Yani yıllarca dirsek çürütüp okullarda, üniversitelerde bölümlerini başarıyla bitiren binlerce, on binlerce vatandaş e, halen atama bekliyorlar. Maalesef durum bu ve bu
Burada bir parantez daha açalım da Ahmet, e, kırılmasınlar bizi. Veteriner hekimler de bugün haklarını aramak için e, meydandaydı.
evet, bunlar da evet Ankara'da Ulus Meydan'da e, bir aradaydılar. E, aslında önce şey yapalım. E, o eylemi, basın açıklamasını takip etmişti bugün e, muhabirlerden İleyda Özmen. E, onu bir yayına alalım istersen. O
Olur, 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 olur. Bir dinleyelim, değerlendirelim lütfen. İlayda bugün sahadaydı. Ee, onların sesine ses olmak için yanlarındaydı. İlayda merhaba.
Merhabalar. Merhaba Umut, merhaba Ahmet. Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, hoş buldum, teşekkür ederim.
Hoş geldin. Bugün, bugün her zaman olduğu gibi sahadaydın ve e, ziraat mühendislerinin ve veterinerlik e, hekimler, veteriner hekimlerin e, atanma taleplerini takip ettin. E, senden biraz dinleyelim.
Evet,
Nasıldı? E, neler yaşandı? Herhangi bir problem çıktı mı? En önemlisi.
Evet, evet. Sizin de bahsettiğiniz gibi biraz önce e, ziraat mühendisleri ve veteriner hekimler e, bugün e, yaşadıkları hak kaybının önlenmesi ve atama talepleriyle Ulus e, Meydanı'nda basın açıklaması yaptılar. E, bu açıklamada e, Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi Suiçmez, e, C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, e, Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Lütfü Şahsuvaroğlu gibi e, isimler yer aldı. E, açıklamayı ziraat mühendisi atanamayan ziraat mühendisi İdris e, Erin yaptı ve e, yüz yirmi bini aşkın e, mezun olduğunu ve kırk beş bin işsiz mühendisin e, var olduğunu dile getirdi. E, talepleri ise şöyleydi: ziraat mühendisleri için on beş bin atama, veteriner hekimler için de beş bin atama talepleri vardı. E, bu yüzden e, bir açıklama yaptılar Ulus Meydanı'nda. Bu şekilde e, basın açıklamasında yok, yaşanmadı.
Herhangi bir problem yaşanmadı değil mi İlayda?
Basın açıklaması yapıldıktan sonra sloganlar atıldı.
Hı hı.
E, yoğun bir kalabalık vardı zaten. Basının da ilgisi büyüktü. E, bu şekilde sorunsuz kapandı.
Peki, teşekkür ediyoruz sana verdiğin bilgiler için. Ee, İlayda'nın da bahsettiği üzere e, İdris Erin var, ziraat mühendisi. Ahmet, istersen İdris Bey'i de yayınımıza alalım ve e, ona da bir söz hakkı verelim. Neler söyleyecek?
İdris Bey hoş geldiniz.
İdris Bey, merhabalar.
İyi yayınlar Umut Bey, Ahmet Bey, İlayda Hanım, çok teşekkür ederim. Ee, sesimi alabiliyor musunuz?
Evet, duyuyoruz. Çok net geliyor.
Evet.
Teşekkür ederiz. E, İdris Bey, bugün yine sahadaydınız.
Tekrar tekrar.
E, taleplerinizi dile getirdiniz. E, Ulus Ankara Ulus Meydanı'nda e, ciddi bir kalabalıkla e, taleplerinizi, artık atanmak istediğinizi dile getirdiniz. E, yüz kırk binden benim bildiğim en azından yüz kırk binden fazla bir e, mezuna sahipsiniz. E, süreç nasıl işliyor? E, nereye kadar getirebildiniz? Ve e, bu süreçte malumunuz son bir ay kaldı seçimlere. Bu süreçte ne olmasını istiyorsunuz efendim?
Ee, Umut Bey, öncelikle e, bizim sesimiz oldunuz. E, bunun için teşekkür etmek istiyorum size, Ahmet Bey'e, e, İlayda Hanım'a. İlayda Hanım e, bugün e, bizimleydi, Ulus'taydı, meydandaydı. E, sesimize ses olmaya çalıştı. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. E, Umut Bey, dediğiniz gibi yüz kırk binden fazla ziraat mühendisi var. E, bunun yaklaşık yüzde on altısı kamuda istihdam ediliyor. kırk beş bini aşkın e, meslektaşımız aktif olarak şu an atama bekliyor. E, kırk beş bin atama yapın demiyoruz. En azından Tarım Bakanlığı'nın ihtiyacını giderecek şekilde bir on beş bin atama yapın diye altı yedi ay aktif olarak şu an sahadayız. Sınavdan sonra tabii. Bu e, sınavdan önceki bir süreç de var. Biz aslında yıllardır atama bekliyoruz. Son üç yılda toplam beş yüz yirmi üç artı yüz altmış yedi tane ziraat mühendisi alındı. Yani yedi yüze yakın bir ziraat mühendisi alımı oldu son üç yılda. Biz bu e, Bu, bu alıma tepki koymak için, bu mağduriyeti biraz da e, gündeme taşımak için e, bugün veteriner hekim meslektaşlarımızla e, Ankara Ulus Meydanı'ndaydık. Sesimizi duyurmaya çalıştık. E, Türkiye'ye bakıyorsunuz, Türkiye şu an bir tarım ülkesi, tarım cenneti ama maalesef bir ziraat mühendisine, bir veteriner hekim e, meslektaşlarımıza baktığınız zaman e, ya kafede çalıştırılıyor, ya mağazada, ya lokantada, ya kuryelik yapıyor. Yani e, biz şu an hak ettiğimiz konumda değiliz. Eskiden ziraat mühendisi...
Ben bir şey sormak istiyorum.
Buyurun, buyurun İlayda Hanım.
Ee, şu an siz de bir ziraat mühendisi e, atama, yani atama bekliyorsunuz siz de.
Evet.
Şu an siz kendi branşınızda mı çalışıyorsunuz yoksa başka e, işlere mi yöneliyorsunuz?
İlayda Hanım şöyle, ben e, bir beş ay, e, altı ay öncesine kadar da bir özel sektörde çalışıyordum ama asgari ücretin çok çok altında. E, yetmiyordu. O yüzden e, kendimi özel sektörde e, harap etmek istemedim. Ben bıraktım, şu an işsizim, çalışmıyorum. E, açıkçası tamam, çalışmak kesinlikle ayıp değil ama mesleki onur denen bir şey var. Ben bir ziraat mühendisiyim. Diplomamı aldım. Tarıma hem ömür verdim hem gönül verdim. Yani bugün otuz iki yaşına geldim ve hala atama bekliyorsam bu biraz da Tarım Bakanlığı'nın e, uyguladığı yanlış politikalar sonucundan doğan bir durum. E, biz bunu eleştirdik. Bu yanlış bir şey. Sesimizi bu yüzden çıkarmaya çalışıyoruz. Ben ziraat mühendisiysem benim tarlada olmam lazım. Benim bağ bahçede olmam lazım. Ben Tarım Bakanlığı'nda herhangi bir kurumda masa başı işi istemiyorum. Hiçbir zaman da istemedik. Bizi tarlaya sürün, bağ bahçeye sürün. E, yani ithal
Peki altı yüz doksan atama kadrosu verildi. Ee, yani bu ha, son üç yılda.
son üç yılda.
Yani bunu az bulma sebebiniz nedir?
Evet.
Galiba yirmi sekiz alt branştan kaynaklı mıydı? Öyle bir açıklama yapmıştınız.
Tabii ki. Tabii ki İlayda Hanım. Şimdi e, yirmi, yirmi sekiz branş toplasanız e, Umut Bey dediği gibi yüz kırk binden fazla ziraat mühendisi var. Biz bunun on beş binini talep ediyoruz ama hiçbir şekilde Tarım Bakanlığı e, duymuyor, duymak istemiyor. Herhangi bir resmi açıklama da gelmiyor. Biz şu an bir belirsizliğin ortasında kalıp e, bu sesi du- duymaya çalışıyoruz. Yani inşallah duyulur. Yani e, ataya, atama yapacaksanız e, yapacağız, yapmayacaksanız yapmayacağız diye bir e, açıklama yapın ki biz de önümüze bakalım diye bugün e, Ulus'taydık. Umarım sesimiz duyulur.
Umarız biz de elimizden
Aslında ben e, şunu soracağım İdris Bey, e, çok Ahmet özür dilerim. E, şimdi siz de aslında birazcık bahsettiniz. Türkiye'nin e, durumu şu an ortada. Özellikle tarım üretimi e, konusunda çok maalesef geriye gitmiş durumdayız ki e, tarlada yetişen ve sofraya kadar gelen ürünlerin arasında da ciddi bir fiyat farkı olmaya başladı ki vatandaş artık maalesef e, sizin az önce ifade ettiğiniz tarım cenneti olan e, ülkemizde e, istediği ürünlere maalesef erişemiyor. Bu ekonomik işsiz tarım mühendisi, ziraat, özür dilerim, ziraat mühendisi varken neden sizce e, iktidar, hükümet bu inisiyatifi kullanıp da sizleri göreve getirmiyor? Bu işin başına getirmiyor. Çünkü okudunuz, emek verdiniz, dirsek çürüttünüz. E, bununla ilgili artık bilgi sahibisiniz. Yani yol gösterecek insanlarsınız. Biz mesela bilmiyoruz. Yani biz, e, biz son tüketici olduğumuz için alıp tüketiyoruz yani. Başka bir şey yaptığımız yok. Neden sizce bu e, problemi yaşıyorsunuz ziraat mühendisleri olarak?
Ee, çok güzel ifade ettiniz Umut Bey. Aslında yani e, sorunun kaynağı bu. Yani şu an biz üretebiliyoruz.
Yayında bir sorun mu oldu Umut?
Yayında sanırım. Yayında bir sorun e, oldu. Ahmet sanıyorum Ahmet ve İdris Bey e, düştü. E, İlayda, biz istersen devam edelim.
Evet.
E, arkamızda geleceklerdir.
Tamam.
E, sen bir e, gazeteci olarak, sahada olarak, sahada olan bir gazeteci olarak özür dilerim. E, nasıl değerlendiriyorsun? Yani hükümet ya da iktidar e, neden bu atamaları gerçekleştirmiyor? Düşüncesi ne olabilir? Sence bunun altına yatan ne olabilir?
Yani atamaları gerçekleştirmekten de ziyade gerçekten bir açıklama bekleyen insanlara açıklama yapmamak e, daha büyük bir e, sorun olarak görüyorum ben açıkçası. Galiba geldiler bu arada.
Evet İlayda, teşekkür ederim. Bir virgül koyalım. İdris Bey, e, tekrar döneyim size. Yayında ufak bir hata oldu. Kusura bakmayın. E, lütfen buyurun, söz sizde.
Estağfurullah. Ee, Umut Bey, e, çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani Türkiye bir tarım ülkesi, tarım cenneti. E, şimdi normal konuşmaya geldiği zaman Tarım Bakanlığı savunma sanayisinden daha önemli bir konumda diye açıklama yapıyorlar. Ama maalesef e, uygulamaya geldiği zaman hiç kimse e, bu gençleri e, takmıyor diyelim. Yani bildiğiniz takmıyorlar, ilgilenmiyorlar, görmezden geliyorlar. Ama televizyonlarda, programlarda, konferanslarda e, biz gençlerimizi seviyoruz, onların arkasındayız diye açıklamalar yapıyorlar. Sürekli istihdam yaptık ve yapmaya devam ediyoruz diyorlar. Hayır, yapmıyorsunuz. Son üç yılda dediğim gibi yedi yüz kişilik bir e, istihdam alanı yarattınız. Bu sayı çok çok az. Bizim talebimiz, talebimiz on beş bin. Neden on beş bin? Şimdi e, bugün meyve sebze fiyatlarına bakıyorsunuz. Almış başını gidiyor. E, çoğu ürünü de neredeyse ithal edecek duruma geldik. Neden bunu yapıyoruz? E, boşta kırk binden fazla atama bekleyen ziraat mühendisi varken, onları tarlaya, bağa, bahçeye sürüp e, çalıştırmak varken, devlete, millete hizmete sunmaya varken neden bu e, diğer e, politikaları uygulamaya koymaya çalışıyorsunuz? Yani biz bunu sormak istiyoruz. Neden yani? Biz çalışmak istiyoruz, üretmek istiyoruz ama bize üretme fırsatı vermiyorlar. Ee, dediğim gibi Tarım Bakanlığı'nda herhangi bir odada, masa başında iş istemiyoruz. Biz üretmek istiyoruz. Yani e, bağda, bahçede meyvesi, se, se, sebzesi, serası. E, biz yani bunlar için okuduk, bu üretmek için okuduk, üretmek için diplomamızı aldık. Sadece yol gösterecekler, sadece istihdam alanı yaratacaklar. Biz bunu istiyoruz Umut Bey.
Peki efendim İdris Bey, çok teşekkür ediyoruz. İnşallah sesinizi
Son sorum var benim İdris Bey'e ama.
Buyurun, buyurun İlayda Hanım.
İlayda lütfen çok kısa alalım, buyurun.
Ee, şimdi bu açıklamaları yaptınız. Ee, bu açıklamadan bir yanıt alamazsanız önümüzdeki süreçte neler yapmayı e, planlıyorsunuz, hedefliyorsunuz? Tekrardan böyle bir basın açıklaması yapar mısınız ya da e, eylem yap, yapmayı planlıyor musunuz? Önümüzdeki süreçlerde neler e, düşünüyorsunuz? Onu merak ediyorum İdris Bey.
İlayda Hanım, şimdi biz e, benim gibi e, boşta olan, atama bekleyen e, binlerce insan var. Bu sadece başlangıçtı. Bu bizim ilk basın açıklamamızdı. Her şeyimiz resmiydi. Valilik izniyle biz yaptık bu basın açıklamasını. Herhangi bir siyasi propaganda yapmadık. E, biz vatanına milletine sadık. E, vatana millete hizmet etmeyi bekleyen gençleriz. E, biz Türkiye aşığıyız.
Hı hı.
Biz sadece tarıma ömür ve gönül verdik. Bugün bu sesimiz duyulmazsa önümüzdeki günlerde bundan daha büyük bir etkinlik, daha büyük bir basın açıklaması tekrar yapacağız. Sadece ziraat mühendisleri ve veteriner hekimler değil, ardımızdan gıda mühendisleri, su ürünleri mühendisleri, balıkçılık teknolojisi, tekniker, teknisyen kim varsa daha kalabalık bir şekilde Ulus Meydanı'nda tekrardan toplanıp bu sesi duyuracağız.
Hı hı.
Bu sadece başlangıçtı.
Tamam, teşekkür ederiz İdris Bey.
Rica ederim.
İdris Bey, biz de teşekkür ederiz. Eksik olmayın, yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Çok teşekkür ettik. Allah razı olsun e, Ahmet Bey, Umut Bey, İlayda Hanım. Çok teşekkür ettik. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Allah'a emanetsiniz. Sağ olun.
Sağ olun, eksik olmayın. Evet, e, Ahmet dinledik. Sağ olsun e, İlayda da e, katkı sundu. E, takip etmiş, sahadan da bildirdi. E, yüz kırk bin ziraat mühendisi, bunun yanında tabii veteriner hekimler de var. Ama üç yılda ata-, yapılan atama altı yüz doksan. E, bu da aslında sorulması gereken bir soruydu ama çok da uzatmak istemedim. E, yani altı yüz doksan yap-, yapılan altı yüz doksan kişilik atama <laughs> neye göre yapıldı ya da kimler yapıldı?
Yılda
Ee, biraz merak ettim ama çok uzatmak da istemedim. Malum yayında da bir ufak bir problem yaşadık.
Hı hı.
Ee, um-, umuyorum, yani umarız bu problem çözülür de bu
Evet, umarız evet, problemleri çözülür ve işlerine kavuşurlar. Yıllarca emek verdikleri, okudukları alanlarda iş yapmaya başlarlar diye umuyoruz.
bizim de ihtiyacımız var. Yani ha-, hakikaten, e, ülkenin de ihtiyacı var. Vatandaş olarak bizlerin de ihtiyacı var. Çünkü, e, İdris Bey'in de bahsettiği gibi tarım cennetiyiz ama maalesef, e, tarladan sofraya gelene kadar ürünlerin fiyatı, e, soğan Biliyorsun yani şu an soğanı konuşuyoruz iki haftadır.
Evet ya.
E, tanesi
Son üç yıldır hatta şu an son üç yıldır patates ve soğanı konuşuyoruz.
bahsediyor.
Patates ve soğanı konuşuyoruz.
Yani tanzim e, yerleri açılmıştı belediyelerin. Hatırlarsın yani bu sahadaydık, takip ettik.
Evet.
E, bunları konuştuk yayınlarda.
Patates soğan olmuş. Evet.
Yani umarız, e, umarız, umuyoruz. E, bunlar artık bu problemler Türkiye'nin önünden kalkar. E, senin eklemek istediğin bir şey var mı ki bence var. Bakışların onu gösteriyor. Lütfen buyur.
<laughs> Evet, şöyle, e, evet, şu an çok aslında sahadan çok sıcak bir konuyla ilgili bağlantı yaptık. Bu iyi oldu bizim için. Ancak şöyle bir durum da var. E, biliyorsun altı Şubat'ta bir deprem oldu. Bir deprem felaketi yaşadık.
Maalesef.
Üzerinden iki aydan fazla geçti.
Maalesef.
Ve o depremde e, sorumluluğu olan kişiler istifa etmedi. İstifa eden bazı kişiler oldu ancak onlar biliyorsun vekil olmak için istifa ettiler. Buna en büyük örnek de Hatay İl Sağlık Müdürü Mustafa Hambolat. Mustafa Hambolat e, AK Parti'den milletvekili olabilmek için istifa edip aday adaylığı başvurusunu yaptı. Ancak geçtiğimiz günlerde e, açıklanan vekil listelerinde kendisi yoktu. Partisi bu denli büyük e, emeklerle istifa ederek geldiği partisi üzerini çizdi. Peki ne oldu? Vekillik zırhına dokunamadı bizim müdür. E, ve aslında geleceği de çok iyi görmüş. Türkiye'nin böyle memurlara ihtiyacı var demek ki. E, bugün onun hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Gözaltı kararı çıkartıldı. Bunun nedeni de şu.
E, görevi, görevi kötüye kullanma mı?
Yok yani keşke öyle olsa diyeceğim aslında. Görevi kötüye kullanma olsa diyeceğim. Görevini yapmama aslında. Hatay'da deprem olduğunda Hatay Devlet Hastanesi, Defne Devlet Hastanesi'nin ek binası çöktü, yıkıldı. Enkaz altında umut yetmiş iki kişi kaldı ve yetmiş ikisi de hayatını kaybetti. İl Sağlık Müdürüsün, Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir müdürsün, bir ilin müdürüsün ve Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir hastanenin ne enkaz çalışmasına katıldı, ne bir şey yaptı, ne de öncesinde, yıkılma öncesi ki o hastanenin önceki fotoğraflarını da görmüştük. Ben oraya da gitmiştim Hatay'a. Oradaki doktorlarla, sağlık çalışanlarıyla da konuştuğumuzda hastanenin duvarlarında çatlaklardan bahsediliyordu, zemininin kötülüğünden bahsediliyordu. E, biliyorsun ki hastane, okul, askeri kışla gibi önemli yerlerin özellikle zemini çok daha önemli. Çok daha yapı denetimi çok daha önemli olması gerekirken bizim müdür yani görevini kötüye kullanmamış, görevini yapmamış. Hiç oranın denetimi, şu yok, bu yok falan diye. Bir açıklama yapmış, ödenek yoktu, tadilat çalışmaları yapamadık diyor. Koca Sağlık Bakanlığı'nın ödeneği yoktu. Ama o Hatay Sağlık Müdürlüğü
Talep, talep, talep edilmiş mi acaba?
Ne olmuş bilmiyoruz. Ee, ve bu sağlık müdürü olduğu dönemde Hatay'da Defne Devlet Hastanesi'nde enkaz oldu, yıkıldı oralar ve yetmiş iki kişi hayatını kaybetti. Ancak bununla ilgili hiç istifa gelmedi. Hiç bununla ilgili konuşmadı bile. Bunun olacağını demek ki gördü, sezdi. Ee, bundan korunmak için, dokunulmazlık zırhına bürünmek için de istifa etti. Aday adayı oldu ancak olmadı ve artık şunu net olarak söyleyebiliriz ki yargının elinden kurtulamayacak anlamına geliyor bu. Ee, o üzerine vazife olan görevini yerine getirmemesinin şimdi bakalım mahkeme karşısında nasıl bir cevap verecek, bunu bekliyoruz. Maalesef bir de böyle bir durum var.
Evet, evet. Yani e, canımızı yakan, e, canlarımızı alan e, deprem sürecinde yaşadıklarımızı ben maalesef herkes gördü. Biz de takip etti. E, umuyorum sorumlular her kimse e, yargı gereğini yapacaktır, yapmalıdır da. Bunu da bir vatandaş olarak e, talep ediyoruz ve e, gazeteci olarak da takip edeceğimizi buradan söyleyeyim.
Evet, gazeteci olarak biz kamu görevi yapıyoruz ve görevlerimizden biri de bu. Bunu takip edeceğiz. Nasıl ki onun döneminde yıkılan hastanelerden bahsettiysek, bahsettiysem, adaylığı sürecinden bahsettiysem bundan da bahsedeceğiz ve e, onun yargı önünde alacağı cezadan da en azından orada yakınlarını kaybedenlerin belki biraz gönülleri rahatlar. E, bu nedenle de bunun takipçisi olacağız ve kamu görevi yaptığımız gazetecilik, kamu görevini yerine getireceğiz.
Peki Ahmet, teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Ederim.
E, biz çok uzatmayalım. E, kapatalım yavaş yavaş.
Sonlandırabiliriz.
Değerli izleyenler, e, bugünlük, şimdilik bizden bu kadar. E, hem sahadan hem de çok sıcak bir gelişmeyi e, sizlerle paylaştık. Yeni bir yayında karşınızda olmak üzere. Görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.
Görüşmek üzere.